Merhaba arkadaşlar. Bugün annemle top oynayacağım.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Defne ile beraber arka bahçeye indik değil mi Defneciğim? Şimdi Defne ile biraz top oynayacağız.
Evet. Gördüğünüz üzere böyle kırmızı bir topum var.
Evet, kırmızı bir topu var Defne'nin. Hadi başlayalım mı Defne?
Hadi anne, atmaya başlayayım mı?
At bakalım. Başla. Biraz daha geri git istersen.
Gittim.
Attım.
Oo. Attın anne. Hadi ben sana atıyorum anne.
Bu sefer hızlı atacağım biraz Defne.
Evet. Bu arada arkadaşlar saçım nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş. Umarım arkadaşlar da beğenir, abone olur değil mi Defne?
Evet.
Beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şöyle aşağıda like var. Ona basın, tuşlayın. Hemen, hemen, hemen like atın. Hadi atıyorum. Attım.
Biraz yavaş attım bu sefer.
Evet. Oo.
<laughs> Bacağına değdi Defne.
Evet, bacağıma değdim. Anne, kalemi şurası olsa.
Tamam. Bura benim kalem, orada senin kalen. Kalenin yanına geç.
Ay, geçtim anne.
Oh, Defne hiç gol yemiyorsun. Ha, dışarı attı Defne. Atıyorum, hazır ol.
Hadi at anne. Yakalayacağım.
Yakalayabilecek misin?
Evet, yakalayacağım hadi. Ya yakalayamadım.
Yakaladın, gol olmadı. Dışarı gitti topum.
Evet.
Şimdi tekrar geçiyorum kaleme.
Ben de geçeyim kalemi. Bu sefer geriye gidince hızlı atacağım. Bakalım ne olacak. Birazcık geri.
Yakaladım.
Yakaladım.
Ben de yakaladım. Gol yemedim. Tekrar geç kalene. At bakalım golünü. Atabilecek misin?
Atacağım tabii ki de. Anne ağaçlara baksana ne güzel olmuşlar.
Evet.
Hadi atıyorum.
Ağaçlarımız.
Attım.
Şimdi sıra bende Defne.
Evet, sıra sende.
Hiç gol yemiyorsun sen de Defne.
Evet. Anne. Birazcık saklambaç oynayalım mı? Şu duvarda ben sayayım.
Tamam, topumuzu oynayalım, sonra saklambaç da oynarız, tamam mı?
Tamam.
Hadi kim gol atarsa o zaman biter.
Tamam.
Kalene geç.
Geçeceğim.
Ağacın yanına git.
Anne yoruldum.
At bakalım.
Arkadaşlar oynuyoruz.
Ben şimdi sana bir gol atayım da.
Yakın.
Aa, gol yedi Defne şikeden arkadaşlar. Şimdi sıra sende.
Evet. Hadi.
Biraz geriye git git bakalım. Hızlıca vur.
Birazcık daha geriye gideyim. Tamam. Şimdi koş.
Gol yedim arkadaşlar. Defne bana gol atmayı başardı.
Kazandım.
1-1 oldu sonuçta.
Evet, 1-1 oldu.
Al topunu, kaleye geç.
Geçerim. Anne birazcık daha geriye gideyim mi?
Git ağacın hizasına git. Tamam, at bakalım yere koy.
Anne kaleye geçtim mi? Oo, kaleyi.
Yine bir gol daha yedi Defne arkadaşlar. 2-1 oldu durum.
Evet, 2-1. Anne, şuraya atanlar kazanıyor. Sonra da arkasını dönüyor.
Evet.
Anne, şuraya
Hadi bakalım.
atanlar sayıyor.
Tamam.
Kaybettim, sayıyorum. Şuraya geçenler saymıyor.
Atıyorum. Hazır ol.
Tamam. Hadi.
1, 2, 3. Yakaladı Defne bu sefer arkadaşlar.
<laughs> Yakaladım.
Sıra sende.
Ben de.
Bu sefer gol yersem 2-2 olacak Defne.
Vuruyorum. Evet. 1, 2, 3.
Gol! Ve Defne gol attı arkadaşlar. Durum 2-2 oldu.
Evet. Anne artık saklambaç oynayalım mı?
Tamam oynayalım. Hadi bay bay yap arkadaşlara.
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.